Geçen hafta Kıbrıs'ta TEKNOFEST vardı. Bak Ankara'da, İzmir'de, İstanbul'da, Adana'da, Antalya'da değil. Kıbrıs'ta TEKNOFEST yapıyorsun. Helikopterlerin, uçakların, savaş uçakların, işte Ankaların, İHA'ların, SİHA'ların, donanmaların hepsi Kıbrıs'talar. Ve iki yüz yirmi beş bin ziyaretçi geldi. Kıbrıs'ın nüfusu üç yüz elli bin.
Hı hı.
iki yüz elli bin, iki yüz, şey, iki yüz yirmi beş bin ziyaretçi geldi.
Maşallah, subhanallah.
Sen bu hem Kıbrıs üzerinden, TEKNOFEST üzerinden soracağım sana da, dünyadan mevzu nasıl görülüyor? Yani Türkiye'nin markası, e, marka değeri veya bilinirliği neyle ön plana çıkıyor?
Bir C H P'liyi anlatır gibi mi anlatayım?
<laughs> Anlat bana.
Bir, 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 bir Müslüman Türk gencini anlatır gibi mi anlatayım?
Yok, bir C H P'liyi anlatır gibi anlat bana. <laughs> Bakayım anlayabilecek miyim onu? <laughs>
Anlamaz. Anlamaz. Neden anlamaz biliyor musun? Çünkü C H P'linin kafasındaki Türkiye Edirne'de başlıyor, Kars'ta bitiyor. C H P'linin başladığı şey Türkiye, C H P'linin Türkiye'si bin dokuz yüz yirmi üçte başlıyor. Anlıyor musun? Yani bir dizinin son sezonundan izlemeye başlıyorlar.
Hı
Diziyi son final sezonundan izlemeye başlıyorlar. Biz bir cihan imparatorluğunun devamıyız. Biz Osmanlı Devleti'nin, Devlet-i Aliye'nin devamıyız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Devlet-i Aliye'nin devamıdır. Bizim P T T'miz Cumhuriyetimizden daha yaşlı. <laughs> Emniyet daha yaşlı. İtfaiyemiz daha yaşlı. Biz Osmanlı'nın borçlarını da ödemişiz.
hı.
Alacaklarını da almışız. Yani bu bizim devamı olduğumuzu gösteriyor. Dünya bize zaten o gözle bakıyor. Dünya bize Osmanlı'nın devamı olarak bakıyor. Dolayısıyla dünyadaki birçok güç bizim bu güçlenmemizden, özellikle de e, bu işte SİHA'lar, İHA'lar, e, teknolojik hamlelerimizden dünyadaki diğer güç erkleri bundan son derece rahatsız. Diğerleri kimdir?
Hı hı.
Üç büyük güç.
İngiltere, Fransa, yani Avrupa, Amerika hepsi.
Batı olarak ele alalım.
Hı hı.
Rusya ve Çin.
Çin.
Ve bunların hepsinin de üzerinde bir Siyonist e, akıl var. E, bu akılların tamamı Türkiye'nin bu aktörlüğünden rahatsız. Çünkü onların bize biçmiş olduğu rol tam da Cumhuriyet Halk Partililerin e, üstlenmek istediği rolle birebir örtüşüyor. Sen ülkenin içinde işte barışı tesis et. Dünyanın hiçbir yerine karışma.
Ne etliye karış, ne sütlüye karış. Senin dünyan Edirne ile Kars arasında bitsin. Seni Gazze ilgilendirmesin, seni Suriye ilgilendirmesin, seni Mısır ilgilendirmesin, seni Bosna ilgilendirmesin. Arnavutluğa hiç bakma. Kazakistan'la, Kırgızistan'la, Bişkek, Bişkek'le, Astana'yla hiç uğraşma. Sen kendi yağında kavrul. İşte bir turizm cenneti ol falan.
Hı hı.
Batılılaş biraz. Biz seni rahat bırakalım, sen de bizi rahat bırak. Onların kafasındaki Türkiye bu. O, o güç erklerinin Türkiye'den beklentisi ve Cumhuriyet Halk Partililerin de zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin de kuruluş amacı aslında Türkiye'yi bu hale getirmek. Türkiye'yi böyle bir devlet, böyle bir kalıp, böyle bir deli gömleğini giydirmek Türkiye'ye. Ama hayır kardeşim, o gömlek bana dar. O gömlek bana dar. Benim bayrağımın, benim benliğimin, benim kimliğimin dünya üzerinde bir karşılığı var. Ben dünyanın görmüş olduğu en adil, en büyük, en güçlü, en muktedir imparatorluğunun devamıyım. Ben yeryüzünde, ben yeryüzünde adaleti tesis etmiş bir imparatorluğun devamıyım. Benim güçlü olduğum dönemlerde hiçbir zalim öyle elini kolunu sallaya sallaya istediği şekilde zulmedemiyordu. Kanuni'nin bir mektupla dansı durdurduğunu biliyorsun yani. Fransa'daki dansı durdurduğunu. İletişim çağından dört yüz yıl önce. Ve bu rolden bizi uzak tutmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ekonomik operasyonlarla. İşte bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin eliyle, diğer Türkiye'deki muhalif ellerle. Ama bu, bu imparatorluk tasavvurunun Recep Tayyip Erdoğan'ın beyninde, davasında, e, duruşunda şekillendiğini biz hepimiz çok iyi biliyoruz. Biz yeniden kurulacak ve yeniden yeryüzünde adaleti tesis edecek bir imparatorluğun bugün belki fidan dönemine denk geldik. Biz hiçbir zaman onun bir yeniden bir çınara, Osmanlı'yı dahi belki gölgesinde bırakacak çınara dönüşeceği günleri görmeyeceğiz Abdurrahman, yaşımız itibariyle. Belki çocuklarımız bile görmeyecek ama torunlarımız görecek. Torunlarımız görecek. Dünya, Türkiye'nin güçlü olduğu bir dünyada bu Gazze'deki mezalim olmaz. Türkiye'nin güçlü olduğu bir dünyada böyle elini kolunu sallaya sallaya istediği gibi elli bin çocuğu öldüremez İsrail. Bunu bütün dünya çok iyi biliyor. Bugün bir şey yapamıyorsak her şeyin bir zamanı, zamanlamasının olduğunu bildiğimiz için, güçlenmemizin gerektiğini bildiğimiz için, erken bazı şeylere kalkışırsak bizim kendi varlığımızın tehlikeye düşeceğini bildiğimiz için belki durgunluğumuz, suskunluğumuz. Ama gelecekte buna müsaade etmeyecek Türkiye. Bizim torunlarımızın, torunlarımızın çocuklarının Türkiye'si buna müsaade etmeyecek. Bugün temeller atıldı bu SİHA'larla, bu teknoloji hamleleriyle. elli yıl sonra çok başka bir Türkiye olacak. Büyük doğumlar zor olur. Bütün bu yaşadığımız ekonomik zorluklar, bu bunalımlar, bu buhranlar, bütün hepsi bunlar doğum sancısı. Ben bundan adım gibi eminim. Çünkü Allah'ın Celle Celaluhu bu millete tayin etmiş olduğu bir kader var.